Yengeç ve yükselen yengeçler. İyi tarafta olan yengeçler, günlük rutin, iş ortamı, sağlık, beden, alışkanlıklar alanında uzun süredir ağırlaşmış, yorulmuş olabilirsin. Pazartesi salı, çok iş, az enerji hissi güçlü. Ama iyi haber, Neptün'ün direkt olması ve Merkür'ün yaya geçişiyle beraber zihinsel olarak hafiflemeye başlıyorsun. Seyahat, eğitim, ruhsal çalışmalar, ilahi adalet temaları gündemde. Çarşamba perşembe, hukuki, akademik ya da yurt dışı bağlantılı konularda ani ama aydınlatıcı gelişmeler olabilir. İyi taraftaysan, bu hafta kendimi ihmal etmeyi bırakıp, sınırlarımı sağlıklı koyuyorum, diyerek sağlık konusunda da dönüşüm başlatırsın. Kötü tarafta olan yengeçler, aşırı korumacılık, manipülatif duygusal şantaj, ben senin iyiliğin için, diyerek insanları kontrol etme tarafındaysan, bu hafta çocuklarla, partnerle, aileyle ilgili tartışmalar büyüyebilir. Sağlığını uzun süredir umursamıyorsan beden de, ben buradayım, deyip ses verebilir, bel, boyun, omuz, sindirim gibi alanlarda uyarılar gelebilir. Ben herkese baktım, kimse bana bakmadı. İsyanı yerine, ben nerede kendimi yok saydım, sorusunu sorman gerekecek.